Ay, gene sıradan bir gün. Şimdi pizza sipariş etmem lazım.
Üstümü giyineyim. Pizzacıda da giyinmek kadar saçma bir şey yok ya.
Arkadaşlarım niye gitmiyor ki? Neden gitmiyorlar? Neden gitmiyorlar yani? Annem pizza almaya beni gönderiyor. Şaka şaka, ben pizzacıyım. Teslimatçıyım. Ama diğerlerini hiçbir şey yaptırmıyorlar. Hep bana yaptırıyorlar. Ben bu işi hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşlarım bir kere yapsa.
Ay şu kıyafetimi de seçeyim. Şu altımı daha iyi oldu böyle.
Ay, getireceğim eve getirdim pizzayı. Aman tanrım, yemek mi? Adam hayatında hiç yemek görmemiş gibi. Ya benim şirketim şimdi çok uzakta. O kadar yürümem gerekecek. Artık bundan sonra arabayla teslimat götüreceğim. Patronla konuşacağım.
Ay, burada bir kurye vardı ya. Bari ben onunla bir tanışayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi belki arkadaş arkadaş oluruz da burada yok.
Oğlum kurye benim.
Ben de kurye olarak çalışayım ya.
Oğlum kurye benim.
Bir de boş ver oğlum. Ne kurye? Boş ver oğlum, boş ver. Benim işim var.
İşimi hiç sevmiyorum.
Benim bir mesleğim var. Benim bir iş hayatım var.
Gel oğlum. Besleyeyim seni. Hop, hop, hop. Şuraya bakayım. Oğlum benim.
Aa, merhaba efendim. Emir Bey. Merhaba, nasılsınız efendim? Ne yemek istersiniz?
Ben iş yerini kaybettim.
Peynirli. Hemen hazırladım. İyi günler efendim.
Oğlum Yunus, Yunus. İş yerini nerede kaybettim? Bulamıyorum.
Nerede şu kurye adam ya?
Ay. Hiç doğru düzgün bir işim olmadı.
Ben de artık şey yapacağım. Arabayla gideceğim. Şey yapacağım. Ben de artık kurye. Ben hiç kurye adamla konuşmuştum.
Benim burada bir tane. Şimdi gideyim bari.
Ay Arap ağaca çarptım.
Bu ne be? Şimdi burada bir sürü post, uf, bir sürü şey gelmiş.
Efendim merhaba.
A1 C1 Daire A C1.
Ay, görüşürüz efendim.
Şimdi arabayla gidelim. Teslimatı götürmeye. Hop. Hop.
Ay tamam ya, müşteri de çok şey çıktı. Ha, bu şu kuryenin, öbür kuryenin arabası galiba. Efendim durun. Durun efendim.
Sen oyun Padi Yunus. En iyi arkadaşım. Ne yapıyorsun? Sen de mi pizzacılığa başladın?
Aynen kardeşim ya sen buradaki yeni kurye misin ya? Ben de 2 saattir arayıp duruyorum. Kanka gel beraber çekim yapalım.
Dur dur, benim buraya bir tane benim buraya
Dur kanka bir arka koltuğa geçeyim. Ben de kuryeyim kanka, dur ben de kuryeyim.
dur, benim burada sakın direksiyona geçme. Benim buraya teslimatım var.
Tamam geçmiyorum. Ben şöyle. Kanka.
Hayır.
Benim arabam vardı, dur ben de arabamı alayım bekle.
Dur, benim daha teslim edeceğim çok şey var.
Kardeşim ya ben de şey sandım yeni kurye başka biri, tanışayım arkadaş olayım diye. Neyse benim siparişim başka yere, hadi görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz. Benimki de A1 sokağına.
Benimki de benimki A2 sokağınaymış.
A2 A yan yana o zaman. Teslimatlarımız.
Merhaba efendim. Kadın çok tipsiz ve moralsiz. Şimdi A3'e gidiyorum.
Oha, bu adam ne be? Çok tipsizmiş. Vay be, pizza diyor.
Tepkisiz bir kadınla karşılaştık kanka ya.
Sanki hayatında çıkıyor. Oğlum benim iki kere bir...
Oğlum ya bana ben bu kuryeyi sevdim, para kazanıyorum ha.
Oğlum benim bir yere... Dur dur dur. Hayır.
Efendim bir tane daha yemek sipariş etmiştiniz.
Benim buradan bir iki tane pizza sipariş etmiş.
Aa evet, maaş çeki. Teşekkürler. Onun evimi büyüteceğim. Nereye gidiyoruz?
Şimdi gidiyorum.
Evet, küçük bir ev aldım kendime. C1.
Alın. Bu da sizin.
Ben C1'e gideceğim ama ben C1'e gideceğim.
Teşekkürler. Oha, bana nakit al dedi. 256 TL. Ben artık ev satın aldım.
Ah, yine kuryelik bir sürü. Kardeşim bütün paketleri ben alıyorum bu arada.
Benim bugünlük işim bitiyor zaten.
Benim alabileceğim kadar şeyim var. Ben de son bu paketleri dağıtınca gideceğim zaten evime. Ay denize düşme araba.
Şimdi B3'e gidiyorum. Aa, ne haber Emir kanka, ben B3'e gidiyordum.
Aa, aa ben de B2'ye gidiyorum. Ana dur bir dakika, benimki A2'ymiş ya. A2'ye gidiyormuşum ben.
Ha, bana zam vermeleri lazım ama teşekkürler.
Sana ben çarptım az önce.
Yine B2.
Senin arabanı çarptım az önce.
Bence bunu kovmayalım.
Kimi kovmayalım?
Ay, korktular ya. Ben pizzacıyım. Pizza. Pizza, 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 pizza. Neyse. Emir ya, yeni pizzacı olduğuna inanamıyorum. Ev zaten şuradaymış. Ben B2'ye gidiyorum.
Benim
B2'de birileri daha sipariş vermiş herhalde. Sen B2'ye gitmiştin.
benimki benimki bugün bitti, ben eve gidiyorum kanka. Sen bugün benim yerime bakar mısın?
Bakarım bakarım kardeşim, sıkıntı yok.
Aa kanka ne haber?
Ben C1'e gidiyorum şimdi.
Benim evim B5'ti. Ay çarptım B1'e. B1 böyleyse o zaman bu taraftan gidiyor benim evime. Üf.
C1. Tamam, C1 siparişi. Buyurun. Efendim, C1 siparişi için geldim.
Abi bugün yine sıradan. Aa benim evim şirketin yanında. Yeni aldığım ev şirketin yanındaymış. Çok iyi. O zaman işten kovulmam. Arabamı şöyle sağa çekeyim. Şöyle park edelim. Hop şöylemesine hoba oldu. Ama şu
Efendim C1. C1 evi siparişine gelmiştim.
hop hop şimdi. Aa!
Efendim pizza geldi.
Ah! Yunus yardım et, şirketin yanındayım. Biri bana çarptı.
Ne oluyor lan Emir?
Şirketin yanında biri bana çarptı. Çabuk yardıma gel. Ölüyorum.
Ama kanka kuryelik sana bakacağıma söz verdim senin yerine.
Yardım et, ölüyorum.
Hı.
Şaka yapıyorum, şaka, gelmene gerek yok.
Efendim, dünyanın en galaktik sıcak sıcak pizzasını getirdi. Evet efendim, sıcak sıcak. Ben bunu da şu arabayla götüreyim, boşmuş zaten. Ben de arabamı kaybettim. C1 burada.
Ay ya. Emir ben çok fazla yemek götürdüm vallahi kardeşim. Benim artık vallahi midem kazındı. Aa, yemek görmek istemem artık o derece.
Kaldırayım mı? Sıcak, çok sıcak. Ve hemen getirdim ateşten. Çok kaynar.
Hemen Emir'in videosundayız kardeşim. Ya ben kendime pizza getirdim bu arada. Merhaba. Merhaba ben. Merhaba ben. Hadi görüşürüz ben.
Neredesin Yunus?
Oğlum ben de bu kadar.
Yunus neredesin? Evimde kal bugün. Seni ağırlar.
Kanka ben artık.
Yunus bugün evimde kalsana sen.
Valla ben artık evimdeyim bro.
Telefonda.
<laughs> Evimde keyifliyim. Vallahi artık. Vallahi ben de artık evimdeyim. Bu gece dinleneceğim.
Ay düşüyorum. Ay düşüyorum. Ay düşüyorum. Ay düşüyorum. Şarkı söylüyorum.
Emir, pizzacılık işi zor mu?
Çok zor. Sabah olmasını bekliyorum.
Bence.
Gel hadi odaya geçecek.
Bu arada siz de like atıp abone olun. Neyse devam edelim. Ay.
Sabah oldu. İşe gitmem lazım. Ay arabam çalınmış. Hayır, patron beni öldürecek. Aa,
Gece oldu.
gündüzken ne ara gece oldu? Çok şaşıyorum.
Sabah olmamış işte, gece oldu. Ben daha evime yeni geldim. Karım var, çocuklarım var ya. Bana ne diyecekler şimdi?
Oğlum beni işten kovdular. Ben net işten kovuldum kanka. Ne oldu söyleyeyim mi? Arabayı çaldırdım. Araba çalınmış. Ben gece bir tane işe başlayacağım. Gece de bir tane işe başlayacağım. Ben pizzacılıktan istifa ediyorum.
Ya ben şu Emir'i bir arayayım telefondan. Alo Emir.
Aa, telefon çalıyor.
Emir.
Bakayım kim arıyor? Alo? Alo, kim acaba?
Alo Emir.
Evet kanka, ne oldu?
Kanka. Eve geldim. Yani aslında eve gelemedim.
Ben artık benim evime gelsene.
Ne oldu biliyor musun?
Benim evime gel bir. Benim evimin yanındaki ben işten kovuldum.
Kanka çok kötü. Kanka dur.
Bak bir ben işten kovuldum.
Kardeşim bir dur lan. Bir şey anlatıyorum.
Kanka eve geldim ama eve gelemedim. Zeynep ve Bulut beni evden attılar. Karım ve çocuğum çok geç geliyorum, sürekli çalışıyorum diye benden bıkıp beni evden attılar.
Benim evime gel.
Şimdi evsizim ya.
Benim evime gel. Seni ağırlarım.
Sen de kalsam olur mu?
Olur kardeşim. Gel bizim evin yanında
Oğlum senin evin neresi?
bir tane inşaat yeri var ya, oraya gel. Tamam mı? Ben işte
Abi senin ev neresi?
benim ev B6.
B6 mı?
Evet, B6 numara. Onun yanında bir tane iş yeri var. Oraya gel. Ben işten kovulunca artık inşaatçılığa başladım. Ben sana demiştim ilk başta.
Aa!
Sen de burada iş.
Kardeşim bırak beni.
Gel sen de burada işe başla.
B6 geldim B6 evine.
Yanında bir tane iş yeri var bak. Ben geliyorum kanka, telefonu kapat. Hop tamam, kapattım.
Tamam.
Bak görüyorum seni, bak zıplıyorum gel. Bak zıplıyorum, yanıma gel. Bak zıplıyorum oğlum, yanıma gel.
Geliyorum. Sen beni görüyor musun? Aa buradayım.
Arkanı dönme. Arkanı dön bak gel. Gel.
Sen de kalabilir miyim birazcık ya?
Kalabilirsin tabii, laf olmaz.
Atıldım işten. Evden atıldım.
Kalabilirsin. Laf olmaz. Hatta istediğin gibi kalabilirsin. Benim evim senin evin. Gel burada işe başla istersen. Pizzacılıktan ikimizi de kovdular çünkü. Seni
Beni niye kovdular lan?
Çünkü patronun canı istemiş. Gel burada işe başla, oyun patyonuz. Gel.
Ay ben patronu yapacağım.
Bak bir.
Ya bu iş nasıl yapılıyor lan?
Şuradaki tuşlara bas, ben bunları aşağı fırlatacağım. Sen oradaki tuşlara bas.
Tamam kanka.
Üzerinde zıpla o tuşları. Ben bunları aşağı indireceğim.
Nerede tuşları?
Dur bir dakika oğlum, dur bir dakika.
Hangi tuşları?
O aşağı attıklarımın hepsini buraya getir.
Tamam kanka.
Artık bizi kimse önemsemez. Bu kamyonu atacaksın hepsine. Ben getiriyorum kamyonu.
Aşağı attıklarının hepsini kamyona mı yükleyeyim?
Evet. Aşağı attıklarıma getirmene gerek yok. Gel oradaki tuşlara bas. Bak bir şuradaki bütün blokları bunun içine at. Buradaki içine at. Ondan sonra ben teslimat yapacağım bunları.
Basıyorum şu an. Düğmelerin üstünde zıplıyorum.
Tamam. Tamam dur, dur dur biraz dur.
Bak kamyona biraz aşağı yükleyeyim.
Kamyonun içine at. Kamyonun deliğine at.
Oğlum bu işi de şu an pizza için yapıyoruz.
Biliyorsun.
Lan ne oluyor arabaya? Arabanın altına koyma. İçine 3.
Mert, evet. Arkadaşlar bugün hikayemizin ilk bölümünü çektik. İkinci bölümü gelecek.
Evet arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ve abone ve like olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.